Öncelikle neden Yaşar Üniversitesi'nde M B A yapmalıyım sorusunu kendimize sorduğumuzda pek çok farklı nedenle karşılaşmamız mümkün. Bunlar aslında sunduğumuz programın farklı, değişik, olumlu özellikleri seçim yapmanız için nedenler. Bir tanesi yurt dışı değişim imkanları, oldukça fazla sayıda Erasmus olsun, international bağlantılar yani uluslararası bağlantılar anlamında olsun, Yaşar Üniversitesi M B A programlarının iletişimde bulunduğu ve anlaşma sağladığı pek çok değişik program bulunmakta. Sektör ile işbirliği yine çok önemli bir konu. Bunları detaylı olarak inceleyeceğiz. Yaşar Holding bünyesindeki firmalarda staj, iş olanakları yine bir başka avantajımız. Teknolojik imkanlarımız keza, Minerva Kuluçka Merkezimiz, başarılı akademik kadromuz, şehir merkezinde kampüs ve kolay ulaşım imkanı ile birlikte yüzde yüz İngilizce eğitim imkanı ve geniş burs imkanlarında, olanaklarında bu nedenler, tercih nedenlerimiz arasında sıralayabiliriz. Gelin bunlara biraz detaylı bakalım. Yurt dışı imkanları nelerdir diye baktığımızda hem tezli hem tezsiz İngilizce yüksek lisans programlarımız öğrencilerine gerek Erasmus Plus projelerine katılma imkanı olsun, gerek başka türlü e, olanaklar olsun, gerek staj olsun, kırktan fazla Erasmus ve onlar dışında da diğer ülkelerle birlikte yaptığımız ikili anlaşmamız bulunmakta. Erasmus hareketlilik süresine baktığımızda üç ile on iki arasında değiştiğini görüyoruz. Peki e, katılmak, katılabilmek için ne tür şartlar gerekli derseniz, öğrencilerimizin not ortalamasının en az iki buçuk olması dört üzerinden ve gidilecek üniversitenin eğitim diliminde de işte İngilizce olabilir, Almanca olabilir, B iki düzeyine sahip olmak gerekmektedir. Bunun yanı sıra Yabancı Diller Yüksekokulu'nun yapacağı dil yeterlik sınavından da en az altmış alınması gerekiyor. Evet, bu da İngilizce dil sınavımız. Sektörel işbirlikleri nelerdir diye baktığımızda oldukça fazla bunlar. Biraz örnek vermemiz gerekirse Yaşar Üniversitesi Kariyer Günleri çok önemli bir şeydir, organizasyondur. Yine üniversitemizin aslında bünyesinde kurulu olan Kariyer ve Mezunlar Merkezimiz de oldukça faal görev yapmaktadır. Üniversitemize gelirseniz eğer göreceksiniz hemen her hafta pek çok değişik etkinlik olmakta. Burada kurum içi ve kurum dışı seminerler, iş irtibat noktası bulunmakta.
Buradan teknolojik imkanlara bakabiliriz. Neler var? Bilgisayar laboratuvarı, C A D C A M laboratuvarı, elektronik laboratuvarı, konferans salonu, pek çok aslında var. Değişik kampüsümüz, ana kampüsümüzde olsun, T binasında olsun, C, cep sineması, spor salonu, fitness salonu, strateji oyunları odası, açık hava amfisi gibi pek çok teknik olanağa sahibiz. Minerva Kuluçka Merkezi hem üniversitemiz adına hem de tabii işletme olarak baktığımızda girişimcilik ve benzeri pek çok orijinal fikir bağlamında son derece e, önemli bir merkezimiz. Bilgi ve teknoloji transfer bünyesinde faaliyet göstermekte. Merkezimiz e, başta Yaşar Üniversitesi'ndeki öğrenci ve akademisyenler olmak üzere aslında tüm yenilikçi girişimcilere destek olmak e, amacıyla Ar-Ge, İnovasyon ve Girişimcilik Rektör Yardımcılığı altında iki bin on beş yılından itibaren faaliyet göstermekte. Pek çok konuda girişimcilere, M B A öğrencilerimize de eğer yeni iş fikirleri varsa ve iş hayatına atılmak istiyorlarsa yardımcı oluyor. Evet, bu linkten de minerva nokta yasar nokta edu nokta t r'dan erişebilirsiniz detaylı bilgiye. Evet, bunlar Minerva Kuluçka Merkezi'nin girişimcilere sağladığı avantajlardan bir kısmı. Başarılı akademik kadro yine çok önemli bir farkımız. Dünyanın en prestijli üniversitelerinde eğitim almış akademisyenlerden oluşan kadrosu ile öğrencilerine bilim aşılamaktan gurur duyan başarılı bir akademik kadroya sahibiz. Ee, buradaki linkte B A S R Edu T R'dan eğer incelerseniz zaten akademik kadromuzu, yaptıkları yayınları, çalışmaları, hangi alanda uzmanlaşmış olduklarını, projelerini detaylı olarak ve güncel olarak bakabilirsiniz. İngilizce eğitim şansı yine Yaşar Üniversitesi M B A programı öğrencilerine yüzde yüz İngilizce eğitim görme şansı vermekte. Ayrıca ikinci yabancı dil imkanı da mevcut. Burs imkanlarımıza baktığımızda üniversitemiz M B A tezi programlar için farklı kontenjan seçenekleriyle yüzde yüz, yüzde elli ve yüzde yirmi beş burs imkanları sağlamakta. Bunlara ek olarak özel burs seçenekleri de mevcut. Lisans eğitiminde burs sahibi olan öğrenciler yüksek lisansa mezun olduktan sonra iki dönem içinde başvurdukları takdirde bursları da yüksek lisans programında aynı koşullarda devam etmekte. Burslu Yaşar Üniversitesi öğrencileri için bahsediyorum, lisanstan yüksek lisansa devam etmek için. Burslu devam etme koşuluysa G N O üç nokta yirmidir.
Şimdi bir başka programımız uzaktan eğitim. Bu programımız Türkçe yapılmakta. Burada e, program akşam saatlerinde yapılıyor. Dolayısıyla bu çalışan e, insanlar için, çalışan akademisyenler ve geleceğin akademisyenleri belki de için ya da iş insanları için oldukça önemli. Efektif uzaktan eğitim, başarılı akademik kadro, sektör bazlı eğitim ve ileri teknolojik altyapı yine sahip olduğumuz avantajlardan bir kısmı. Bahsettiğim gibi esnek ders, esnek ders saatleri oldukça önemli bir avantajımız. Çalışan öğrencilerimizin bu programlara göre ayarlanmıştır dersler ve işte altı buçukla dokuz yirmi geç arasında yapılmaktadır. Böylelikle derslerin iş saatiyle çakışmaması sağlanmaktadır. Uzaktan eğitimde E M B A öğrencilerimiz final sınavları dışında kampüse gelmek durumunda değillerdir, zorunda değillerdir. Böylelikle program şehir dışında da yaşayan, çalışan öğrenciler için kaçırılmayacak bir fırsat oluşturmaktadır. Sahip olduğumuz ileri teknolojik altyapı yine uzaktan eğitimi son derece e, senkronize ve kolay bir hale getirmiştir. Bu bağlamda E M B A öğrencilerimize en iyi eğitimi sunabilmekteyiz. Öğrencilerimiz senkronize gerçekleşen dersleri takip edebilir. Daha sonrasında kayıtları tekrar izleyebilirler ve yine her çeşit bu programı uzaktan sunulmuş dokümanlarımıza da erişebilmektedirler. Sektör bazlı eğitim önemli bir farkımız dedik. E M B A programı istedikleri alanda uzmanlaşmak, profesyonel hayata erkenden atılmak isteyen yönetici ve yönetici adaylarına yönelik sektör bazlı eğitimleriyle öğrencilerimizin çalışma hayatlarında ihtiyaç duyabileceği tüm bilgileri sunmaktadır. Genel olarak baktığımızda Yaşar Üniversitesi M B A programlarına muhasebe, yönetim, üretim yönetimi, pazarlama, girişimcilik ve finans gibi alanlarda temel derslerin yanı sıra güncel alanda bu eğilimlerle birlikte gelişen ve aslında farklılaşan sosyal girişimcilik, inovasyon, sürdürülebilirlik gibi alanlarda da seçmeli dersler sunulmaktadır öğrencilerimize. Baktığımızda kariyer için güçlü bir adım atma şansı, araştırmacı, fakülte üyesi olmak adına doktora programlarına başvuru olanağı, öğrencilerimize mezun olduktan sonra iş dünyasındaki değişimleri anlayabilme, öngörülebilir riski ortadan kaldıracak ve hatta avantaja dönüştürecek stratejiler bularak geliştirebilme olanağı sağlama, karar verme mekanizmalarının bu bağlamda çalışması, iyi iletişim kurabilme, yaşam boyu öğrenme, liderlik gibi yeteneklerin kazanılmasını sağlamakta. Ayrıca yine akademik dergiler ve konferanslar için nitelikli akademik çıktılar üretebilmeyi de öğrencilerimize öğretiyor.